Merhaba arkadaşlar. Bugün logo quiz oynuyoruz. Oyna dedik. Bir ve ikinci seviye açıkladı. O Türkiye markaları, Türk markaları. Evet, başlayalım. Şimdi bu herkesin yakından tanıdığı Facebook. Facebook.
Abi çift gitti Kasım abi.
Burası bu Mercedes. Nasıl yazılıyordu? Mer
Kimse kalmıyor mu Rasim abi?
Evet, bu Mercedes.
Burada kimse kalmıyor mu?
Adidas. Kolay.
Yok artık.
Güzel. Tabi ilerlerde bilebilecek miyiz orayı bilmem ama.
Kim gelir bilmiyorum.
<laughs>
Rasim abi.
Red
Bir şey biliyorsun. Derman Hoca'cı var onlar.
Red Bull.
He, onlar iki hafta salı gider onlar.
Starbucks.
He, şey, Derman Hoca'nın şeyden miydi?
Ama nasıl yazılıyordu?
Hakan. He, Derman Okan Okan içeri.
Starbucks. Böyle yazılıyormuş.
Hmm.
Toyota. Pardon. Toyota yazılıyor.
Daha iyi olur.
H C
O zaman hemen tatili bitti buraya gelsene Rasim abi.
on. Böyle mi yazılıyor diyecektim. Böyle yazılıyormuş ve Google da ülkemizin en çok sevilen zaten şeyde markalarından Shell var.
Ne bileyim işte hep kayıt mayıt şey derken.
Bu da Hello Kitty.
Yurt murt derken Rasim abi bayağı şeyler oluyor. Yok değil mi Rasim abi sizin şeyde?
Böyle mi yazılıyor? Evet.
Derman Hoca'nın tarafında.
Honda.
Hmm.
Amazon alışveriş sitesi. Dell. Elektronik. Lacoste giyim markası yine. Böyle yazılıyor. Evet. Wo Volkswagen. Abi nasıl oynuyoruz biz bu oyunu ya? Bunu bilmiyorum. Kesin yazılımla alakalıdır ha. Nike. Burger King. Ee, Bu da ee, Visa Visa kart markası.
Ya buranın şeyi mi ya dışarıda?
Apple arkadaşlar. Herkes bilmiştir. Bu marka neydi bu marka?
Yanlardan aşağı inerken.
Ee,
Yanlardan aşağı
ee, hatırlamıyorum ya.
Şurada. Ha işte oraya var bir yere.
No.
Bu taraftan mı nasıl?
Oo.
Şu taraftan böyle var. Böyle aşağı doğru şöyle bir he. Tamam. Tamam işte.
İşte nasıl yazılıyor ya? Louis Vuitton değil galiba arkadaşlar. Sonra bakarız.
Tamam artık
Bu uh, Audi,
aşağı doğru mu? Şuraya doğru mu?
Citroen.
Tamam. Geri mi geldi? He.
Ama nasıl yazılıyordu? Evet. Ee, geldik bunun nasıl yazıldığına. Ee,
Dönerken
böyle miymiş? Allah hatırlamıyorum.
Karşı.
Da in. Bu da Intel. Bu Barbie. Barbie yani. Wikipedia hala ülkemizde kapalı mı? Wikipedia. Wikipedia böyle.
Hoş geldiniz. Merhaba. Sağ ol abla.
eBay
Var abla.
olması lazım. Evet gençler, devam ediyoruz. Cici Kuş ailesi. Bu Twitter. Twitter eski logosunu koymuşlar. And Android yani Instagram hal yani ülkemizde açıldı artık. Böyle yazılıyordu. Bu da çok güzel bir şekerleme. M and M's.
Gelin abi gel. Gelin size, siz kaldınız. Gelin bana buraya. Ben mi kaldım abi?
C
Olmazsa biz gidelim.
C C Chrome'da.
Olmazsa biz gidelim.
C
Yaptın mı ya? Ben de istemem. Dayak var. Bilmem
C.
Çok. Ee, kaçta gidecekler Hasan abi?
Arkadaşlar böyle yazılıyormuş.
Beşte mi?
Öğrenmiş olduk.
Hayırdır adamlar
C H Rome diye yazılıyormuş. <laughs> İki saat uğraştım.
Yok.
Bu oyun konsolu Nin Nintendo.
Adamlar öyle diyor. Olur mu? Yapmayın, etmeyin. Burada ama
Bu da zaten pizza sevenler tanımıştır. Piz, Pizza Hut. Bu da N B C.
Teşekkür ederim.
Böyle miydi? Kanal işte. Da yurt dışı içeceklerinden Doktor
Allah razı olsun. Biraz sonra gelin.
Nasıl yazılıyordu bu? Ne?
Allah size
Pepper.
Ben size, biz de sizin zaten yapmıyoruz. Şey, alçak gönüllülük diye yapıyoruz.
Pepper. Ha böyle miydi?
Derdimize ne değil.
Doktor Pepper.
Sen, hı, sonra olmaz.
Böyle. Bu arkadaşlar Panasonic.
Diyeceğim ama.
Panasonic.
Yapmayacağım. Bulacağım oraya.
Böyle yazılıyordu.
Bir çözüm bulacağım ona. Kova bulurum dur. Kova kova.
Ücretsiz ipucu. Buna ilk önce biraz düşündüm de bu Mobile One.
Benim yolunda. Kardeşim, sen, sen ayakta kaldın gibi.
C N N.
Olmazsa sen bir girsene. Öyle mi öyle? Olmazsa sen bir girsen.
Pinterest.
Ulan var ya. Allah'ın seni.
Nasıl ya? Pinterest.
Olmaz.
He böyleymiş. Bitti mi? Birinci seviyeyi sadece bir tanesini tamamlayamadık. İkinci seviyeye geçelim. Reebok. Tamam. B M W. NASA. Bunlar bildiğim markalar. Sen NASA'yı bilmiyorum yani reklamlardan oradan buradan biliyorum. K F C. P O Geot diye yazılıyordu. Böyle miydi? Abi unuttum bunun yazılışını ya. Neydi bunun yazılışı? P U G Guild. Allah Allah. Şu anda bilen vardır aramızda. Yorumlara bir yazarsanız teşekkür ederim. Bilmiyorum. P U Guild. Ha. Benim hatam, benim hatam. Pepsi. Bilmeyeniniz yoktu. Bu şey W W C.
Daha getir boş ver.
Nasıl ya? W W C.
Ben götürüyorum abi bakalım.
W W F pardon. C başka, F başka. Organizasyon arkadaşlar bu.
Beğenmediysen bilmiyorum ben
Ve burada da bir adet
Ne?
Net Netflix. Netflix yanlış. Hı. Bu da B P zaten. Büyük petrol. Bunu bilmiyorum. Bunu hakikaten bilmiyorum.
Ne var?
Bu Puma.
Daha şey.
Abi az önce hani şu taçlı marka vardı ya. Jor Corona çıktı adı. Dem Michelin. Lastik markası. Bunu bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Bu, bunu da bilmiyorum. Bu bu şey bu. Yahoo. Bu da M T V. Ve zaten her, yani yani Facebook seven arkadaşlarımız bilmiştir. Subway. Ben niye bugün yazamıyorum bir şey ya? Bu da Nest Nestle. S Sneak Sneakers. Bu arada dördüncü seviyeyi de açtık. I B M. Nereden bildiğimi sorgulamayın. Firefox. Böyle miydi? Yok. Firefox. Five ne ya? Hayatımızın web sitesi. YouTube. Lan. Heh. A D M. A D. A D. M.
Sana gerekmesi lazım.
M D A. Neymiş bu? Şimdi rastgele harf alalım bir. D M E. A, A M D. Tamam. Hatırladım. Adobe. Yazılımları biliyoruz ya. Kodak pil markası.
Arkasının oğlu var mı?
H, H. Burada bir Philips var. Burada Nissan var. Güzel. Burada yine oyun konsolu Sega var.
Dolap dükkana git.
Burada Gillette, Gillette var. G.
Hı? Dolap yok, dolap dolap yok. Dolap. Hı.
G.
Onlar şey kaldı.
T. Öyle.
Biraz gözüküyor, onlar gelir de ders olur.
Windows.
Evet. Yarın gelir oğlum.
Yani yazılımı biliyoruz. Bu da banka kartı.
Evet, yok.
City. Oo, bunu bilmiyorum. Nivea.
Nasıl?
Oo, bilemedim. Abi ben bunu nasıl yazacağım unuttum. Bu Feden Shorts. Nasıl yazıldığını unuttum. Huawei. İlk kez zor yazdım. G O Georgia.
Ya iki lira. Dolapçı Fahri diye kaydettim. Dolapçı Fahri diye kaydettim, tamam.
Abi bilmiyorum.
Ara sen Dolapçı Fahri, tamam.
Nasıl yazıldığını unuttum galiba. Aa, bir şey daha açıldı. Böyle Sony. Elektrikten de anlıyorum.
Ara o dolapçı.
Ha. Fisher Price da. Fisher Price. Neydi? Fisher Fisher Price abi.
Oldu oğlum. Murat abinin dolabı arızalıymış ya.
Allah Allah.
Belediye ağzını tamam.
Price pardon C'ymiş ya. Burada Converse var.
Evet. Pazartesi abi tabi.
Evet.
Bunu bilmiyorum.
Ekmek olmasa bu adam nereden buldu?
Oo, çok fazla bilemediğimiz var.
He?
Şunu merak ettim abi.
Tamam. Tamam. Tamam canım. Konuşuruz.
Buna direkt bakacağım.
Tamam. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Böyle bunlara bakıyorum.
Texaco.
Ben bunlara
Texaco. Neymiş acaba?
Bak göreceğim.
Şimdi bunu direkt çöz diyeceğim.
Evet.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane almaktansa direkt bir tane alıp Head and, Head and Shoulders. Head and Shoulders öyle mi yazılıyormuş? Bunu da direkt çöz diyorum. Tri, Tripatsko.
Şu seni, şu senin yanına çağırdı.
Yani bunu rastgele harflerle hallederiz bence.
Orada. Ee lan, çıkıntı ya.
Bunları rastgele harflerle.
Evet.
Heyniker. Bunu direkt çöz diyorum. Kaldı mı? Heh. Şimdi rastgele harf alıyorum. Böyle mi? G O G A. Tamam, orası doğru. Abi iki harf kesin yanlış bu arada. Biliyordum. Giorgino Armani.
He?
Bu arada şuradakileri de bir yapalım.
Ama arkadan ayrılır giderken
Bakalım neymiş bu?
altı bacana. Hani biri geldi böyle derken tam kalmadı lan.
Dropbox. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da çözüyoruz.
Yoksa doluydu ben seni bekliyordum da. Sen gelene kadar bitmez sen.
Aynen, Louis Vuitton'muş.
He?
Doğru tahmin etmişiz.
Hemen. Başkan. Arıza. Eyvallah.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.
Senin yaptığın işte.